Ha, onu ben bilerek yaptım.
Hepinize selam minnoşlarım. Bugün Ömer'le değişik bir şeyler deniyoruz. Vs atıyoruz.
<laughs>
<laughs> Ömer benim tek dostum. Tek dostum, anılarım, acılarım ve Ömer. Bir dur bir dur.
Sinirimi niye bozuyorsun benim?
Ya V S'deyiz ya.
<laughs> Benim sinir şaka mı?
Ciddiye al şunu. Şu an mid main ve junk main savaşı dönüyor burada. Bu ciddi bir iş.
Ay tamam ya. Ne benim ultim var ne de ışınlanım var. Hiçbir şeyim yok şu an.
Senin koca bir kalbin var.
İnanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Kırık ama. Kaçma lan! <laughs> Bir elimde saçma, bir elimde bir şey.
Gel lan buraya, kaçma.
Ben base atıyorum.
Of çok riskli. Çok kritik.
<laughs> Ben base atıyorum.
Hayır, base atmak yok.
Daha yeni söyledin.
Attın mı?
Evet.
İyi, ben de ben de atacağım. Benim de bir tane atma hakkım var.
Sen bilirsin, minyon kaçırırsın. Ben de kuleden altın kasarım.
Yalnız ben minyonları aldım. Ben yüce bir gamer olduğum için diğer minyonlar gelmeden yetişeceğim.
Tamam, şimdi gelenlerle göreceğiz. Göreceğiz, göreceğiz.
Oha, bu da ne kadar yavaş can dolduruyor ya. Ya sen main misin?
Minyon gelmedi.
Gitmiş kar sopası almış ilk item. Şaka mı?
Sana ne?
Demek bana ne ha?
Anneanne.
Nasıl sana ne?
Sana ne?
Ne şimdi kar sopasını mı al?
Ya sen çok kaçıyorsun ya.
Eee yani
<laughs>
ne yapayım? Sen, sen kar sopası aldıysan ben de defans alayım o zaman.
Defansta ama kar sopası Gust alıyor ki. Alabilirsin kar sopası.
Aa!
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Oturdum. Seni kesiyorum, ne yapayım?
Oha, hasara bak.
Hasara bak. Benim Gusionumu gören tüm kızların tepkisi aynı oluyor, merak etme.
Lan. Benim sinirlerim çok...
Levi otuz bir senin elin.
Ben depresyondayım galiba Ömer.
Ben de. Yani depresyonda olmayan mı var? Artık normal insanları ayıplıyoruz. Sen nasıl normalsin diye.
Gerçekten öyle. Ben galiba <laughs> depresyondayım bu sefer gördüm. Enayi!
Ya bak yeminime Kur'an.
Be Kur'an, yemin.
Yeminime Kur'an'ıma M S'ten öldüm.
Aynen aynen. Aynen aynen.
Yoksa ben, ben o komboyu yaparsan ölürüm.
Keserken M S yok. Ölünce M S var. Aynen aynen.
Öyle ya ablam yeminime Kur'an'ıma.
<laughs>
Bak kulemi de alıyor ya.
Evet alacağım ki kaçama.
Tek mal varlığım bir acılarım bir de mit kulem, onu bile alıyorsun.
Alırım.
Alırım dediysem alırım. Dur şimdi. Aa, akıllı asa çıkıyor. Şimdi beni tanıyorsan
Çalıda bekliyorum beni.
hangi çal hangi çalıda olduğumu bilirsin.
Üst çalı.
Üst çalı neresi? Üst ya da alt deme. Şey de.
Kaplumbağa çalısı.
Kaplumbağanın olduğu taraf mı olmadığı taraf mı? Lan! Lan! Oğlum hani benim hasarım fazlaydı?
<laughs> Allah.
Bugün cuma mı ya? Yo.
Ne alakası var Cuma'yla?
Cuma'ya gitmedim diye cezalandırılıyor muyum acaba?
Bilemem.
Her cuma günü kötü bir olay yaşadığımda cuma'ya gitseydim bu olmazdı diye kendimi teselli ediyorum. Odette'den de dif yemeyelim be. Gusyonuz biz.
Bakacağız artık.
Bakacağız. Sen kar sopası kullanmamıştın. Ben niye kar sopası çıkmıyorum ki? Ya bu hiç adil. Neyse ya biz ciddi oynuyorduk bunu. Dur ben şu an ciddiye aldım. Tamam şu an başlıyorum. Dakika sekiz on altıdan beri ciddiye alıyorum. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi ciddi oynayalım. Tamam. Bir şeyini oynayalım.
Tamam ciddi oynayalım.
üç yüz elmas.
Ne? üç yüz elmas. üç yüz elmasla sen git çocuklara dağıt anasını satayım.
üç yüz elmas oğlum, yıldız üyelik geliyor.
Abi ben zaten kendim yıldızım. Üyeliği ne yapayım?
Ya ne alakası var kardeşim? <laughs> üç yüz elmas, beş yüz elmas olsun.
Ha. Ee, tamam beş yüz elmas.
Tamam, beş yüz elmas on olan kazanır.
beş yüz elmas olan mı? Bende var beş yüz elmas. Ben mi kazandım? beş yüz daha gönder.
Hayır, on olan kazanır.
Hayır, beş olan kazanır değil. Şu an başlıyor. beş kilo alan kazanır. Sen dokuz olursan kazanıyorsun. Ben sekiz. Tamam mı?
Ya on dedim ya zaten ben.
on olan mı kazanıyor?
Ha, on olan kazanır.
Tamam mı? Ama şu an adil olması için sen on bir olacaksın, ben on olacağım. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Aa!
Base atmak var bu arada. Karşındakini kesince base atmak var.
<laughs> Çirkefleşti.
Yoksa çok adaletsiz olur. Ya çirkefleşmedim. Doğru düzgün kurallar koyduk. Ben bu canla seni kesme imkanım var mı?
E gitme o zaman, Allah Allah. Yenilenmenin falan düzgün kullan.
Ya birini kesebilirsin.
Can çalma çık madem. Çok ciddi <laughs> alıyorsan.
E, zaten ciddiye alan biri can çalma çıkıyorsa onu ciddiye almana gerek yoktur.
Anlamadım.
Benim anlayan anladı.
Abi ben anlamadım. Abi sen anladın, ben anlamadım. Abi sen anlamadın, sen ben anlamadım.
Benim mid kulesini açmam lazım. Neredesin?
Söylemem. Kalbindeyim.
Ah, taşlar canını acıtmaz umarım.
Tamam hadi bakalım. <laughs> İkimiz de bir saat pusacağız değil mi?
<laughs>
Neyse hadi ben erkeklik yapıyorum.
Five minutes later. Aa, aa, olmadı reis bu. Kalp kalp çizdim ha ultimle. Çok iyiydi ama
Ultini attın mı şimdi?
sadece bilmem sence?
Atmadın.
Ultimi attım bu arada. Aa!
Üf, taşın var mı?
Tek taşımı kendim aldım.
<laughs> Ya ultimi bozdun ya. Taşını attın o zaman. Yo atmadın, taş da atmadın. Attın mı taş?
<laughs> Senin harita hani harita başka yerlerdeki haritayı takip etmediğini biliyordum da <laughs> kendi haritanı da takip etmediğini bilmiyordum.
Oğlum taş atıp atmadın anlamadım ki ama.
Ya nasıl gözünün önündeki şey? Dur ya ben bir base atayım. Hakkım var sonuçta.
Hayır ben taş attın anlamadım. Attın mı atmadın mı? Mesela burada göstermiyor.
Tamam normalde söylemem. Kralı gelse, öz babam gelse söylemem ama attım.
Ha tam şimdi attın ama değil mi? Öncesinde attın sandım ben.
Hayır. Aa, oyun ne çabuk bitiyor.
Harbi ya minyonlar içiyor.
Lan! Ya beni bazen çok şaşırtıyorsun. Çok hızlı oynuyorsun ya.
Kardeşim bizim de on bin maçımız var.
Seni Odette'e başlatan kişi bendim değil mi?
Hayır, ben önceden de <laughs> Odette oynuyordum.
Ama ben sana dedim Odette kas, Odette kas, Odette kas dedim. Odette oldun sen.
Ya çok iyi oynamadığımı düşünüyordum. O yüzden kasmıyordum. Sıralıda falan oynamıyordum. Ama Odette ilk çıktığında şeyi çok net hatırlıyorum.
Ama çok iyi oynadın.
Sadece büyü şey var ya, şeyde alınıyordu. Ne onun adı? Ee, çark, çarktan çıkıyordu sadece Odette.
Hı hı.
Çok böyle onu almak için uğraştığımı biliyorum. O zaman elmas yüklemenin gerektiğini bile bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Keşke öğrenmeseydin. Şu an araban veya evin olabilirdi.
Ne alaka be?
Ev araba parası yatırdın çünkü oyuna.
Olsun.
Neredesin?
Söylemem.
Çağırdığım kızları neredesin Osman?
<laughs> Çağırdığın kızlar neredeler Osman bir kere o?
Bilmiyorum, ben kızlara odaklandım. Osman umurumda değil. Bak bataryam bitiyor.
Benim alttaki minyonu itmem lazım. Sen de üsttekini it.
Tamam. Genelde early'de Gus keser, late'de Odette keser bu durumlarda ama bakalım ne olacak.
Oğlum minyonlar beni kesiyor, canım yok.
<laughs> Ya ben bota öldüm diye beni zorbalarsan sen de minyona ölürsün.
Ama botu ölmüştün yani.
Ya sen de minyonlara ölüyorsun. Bot bot deyip geçme.
Ölmedim minyona.
Şundan iki sonra yapay zeka ülkeyi kurtardığımda, ele geçirdiğimde anlarsın beni.
Aynen aynen.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Tamam gel mid'e gel, middeyim.
Dur ya minyonumu ittireyim sonra geleceğim. Alttayım.
Yalancı mavi alıyorsun, orada alırsan hile sayarım.
Hile hile. Neden?
Of çok kötü, çok kötü.
Aynen Aras Kargo moruk. Ya senin kartopan daha uzun sürüyor ya. Burada bile cinsiyet e, cinsiyet ayrımı var anasını satayım. Sen kız hero'su oynuyorsun diye kartopan uzun sürüyor.
<laughs> Ya böyle bir ağlama yok ya.
Ağlama lan.
Böyle bir ağlama şekli yok yani.
Oha.
Aklıma çok komik ve güzel bir şey geldi. Daha sonra anlatacağım.
Söyle bakayım.
Bak şimdi. Odette olacak. Karşısında başka Balmond gibi böyle zorba bir karakter olacak. Seste ikisi kavga edecek.
Hı.
Sonra diyecek Kades'e basıyorum şimdi diyecek. Kades'e basacak. Sonra Johnson polis arabası kostümüyle gelecek.
Ne kadar saçma bir muhabbet.
Ya hayır, güzel. Sonra al bunu al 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 al.
Korkunç kötü.
Şu an eşitiz değil mi kilo olarak?
Evet.
Hı.
Ama bir şey diyeceğim. Oyun başladığında sen beni iki kere kesmiştin ki ben videoya başladığımda.
Hayır, biz başladığımızda dört altı beşti böyle yine.
Ne altı beş oğlum? Sen beni kesmiştin yani iki kere zaten oyun başladığında.
E tamam da sen sen on bir. Ama şey safe oynamak yok dedik, sen kule altından çıkmıyorsun.
Ama bir şey diyeceğim. Sen zaten oyun başladığında beni kesmiştin. Ben on olursam kazanırım.
Ee,
Çünkü senin zaten iki kill'in vardı video başlangıcında.
tamam senin de killin vardı işte.
Benim birdi. Bire ikiydi.
Biz hani videonun başlangıcından itibaren şey yap. Vay. Ananı. Ay pardon. <laughs> Ya yalnız sinir olmaya başladım ha. Eski kankam olmak üzeresin. Ben seni yenemezsem.
Güzel oynuyorum, kabul et.
Şu an ben kötü oynuyorum galiba ama sen de şaşırtıyorsun beni. Doçlar moçlar.
Neyse o attığım video vardı ya, ondan yaparım.
Bak bak nasıl kaçıyor. Ya o kadar da değil M S'imiz. Aa!
<laughs> Enayi.
Nasıl oldu lan bu böyle?
Ka- şeyim var. Hmm, Gökkıran'ım.
Hmm. Ben ne çıksam ya? Ee, bakayım bakayım bakayım. Sana uzaktan hasar vurmam lazım.
Bana uzaktan <laughs> hasar vuracak bir çar değilsin ki.
Yo yo şu an e, Job çıksam ben seni teklerim uzaktan.
Öyle mi?
Job çıkınca dibinden açmak uzaktan açmak aynı oluyor gibi bir durum var. Yani aşağı yukarı.
İyi, ben de job çıkıyorum.
Ben job... Ya sen zaten uzaktan vuruyorsun. Daha job çıkma ya.
Daha da uzaktan vuracağım.
Sen full bu yüzden ki zaten. Nasıl bir de ya? İtem diff'i yemişim ben, haberim yok. Ha sen sen botu da satmışsın. Oho. Görüyorsunuz arkadaşlar, anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok.
Hile yapmak için bütün lane'leri ittiriyor. üç K gold fark attıktan sonra.
E sen de ittir oğlum, kuleme giriyor hepsi. E oyun bitecek.
Eee girsin. Bitsin.
E ben yendim o zaman yedi beş çünkü.
Oyun kimin kazanmasına karar verirse, oyun kimin kazanmasına karar verirse o kazansın.
Aynen aynen yedi beşiz şu an.
Ne demek yedi beş yüz ya? Bunu da herkese yapmam.
<laughs> Ömer benim tek dostum. Tek dostum, anılarım, acılarım ve Ömer.
Sana özel.
Bekle geliyorum.
Ah, konuşamadım. Dilin mi tutuldu?
Bekle geliyorum.
Yalnız çok iyiydi ha.
Sen göreceksin şimdi.
Normalde onurunu kırmamak için bu komboyu yapmayacaktım ama
Sen görürsün.
benim için kırıldı.
Sen görürsün oğlum. Bitti sen.
<coughs>
Kinlendim.
Arkadaşlar.
Kinlenmiş ve Odette'yi kimse tutamaz.
<laughs> Hadi bakalım. Aa, aa, aklıma bir şey geldi.
Base'de mi keseceğim beni?
Aa, hayır, daha güzel bir şey de olmuyor galiba. Aa, niye olmuyor?
Ne bileyim ben.
Ya dolaşım botu alıp seni gizlene basıp kesecektim, alamıyorum.
Yani onun süresi var.
Nasıl süresi var?
Yani dolması lazım onun. Dolaşımdan gold kasman gerekiyor.
Lan hepsini, hayır hepsini alabiliyorum, sadece gizleni alamıyorum.
Tamam işte dolaşımdan altın kasman lazım ki aktifleşsin. Aktifleşmiyor.
Hem de dolaşım botu satın alamıyorum.
Ha onu bilemem.
Allah Allah.
Belki hero ile alakalıdır. Oyunun bitiyor, git minyonlarını tut. Oyun benim tarafımda bu sefer, şaşırtıcı.
Sen... Ya bitti.
Beğendim.
Hayır eşitti, eşitti.
yediye altı oğlum, senin iki kilin vardı zaten.
Ya öyle bir şey yok. Bu nasıl bir hilekarlık ya? Başladığımızda üç iki idi. Şu anda da yedi altı. Aynı yani.
Ömer and içti. O üç hainden öc almaya.
Ne alaka? bir iki idi oyun başladığında. iki kilin vardı senin zaten.
Yo tamam bir iki idi.
Oyun başladığından beri beş kill aldım sadece. Ben de altı kill aldım.
Hayır sen ilk V S atmaya karar, V S atmaya karar verdiğimizde üç iki idi. Sen üçtün ben iki idim.
Hayır, videoyu başlattığımda iki kilin vardı. Benim bir kilim vardı. Sen ağlıyorsun ya.
Ağlama hadi oyna.
Neyse gel tekrar.
Bana al. Tamam gel de sen kazanmadın yani.
Ben kazandım. E, Ömer. Sen ağlıyorsun.